Botun sesini kapat.
Botun sesi kapalı bende ya.
Okey.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Voltz'un dördüncü bölümüyle beraberiz. Yanımda Bora var. Bora kanka.
Selam millet.
Ha bak selam veriyor. Ev yapmıştık en son. Ufak bu evin tamamı videonun içinde değildi. Ama pek bir şey yok zaten. İki katlı düz bir ev yaptık. Onun harici artık geceleri uyuyabileceğiz. Kendimize gün falan bulmuşuz. Yapıyoruz böyle bir çılgınlık Bora.
Bu ne lan?
Ha?
Bu ne lan?
Ne ne?
What is that bro?
Çok da şey yapma onu sen ya. O çok önemli değil.
Ananı s- yapışkan tuşlarına sokayım.
Şimdi <laughs> diyorum ki kanka birini böyle birini de böyle koyalım.
Teşi bırak ya.
Yan yana yatarız. Şimdi onun harici Bora madene gireceğiz kanka. Bize köpek gibi şey lazım. Redstone çok ihtiyacımız var. İlk önce coal generator üreteceğiz. Yani bundan. Bunun içinde ne istiyor? Motor ya da steel ingot istiyor ya da bronze ingot. Motoru nasıl yapıyoruz? Bir demir külçesi steel ve copper wire'dan yapıyoruz gibi gibi şeylerden. Ondan sonra battery, battery diye bir tane kutu var. Şundan yapacağız. Battery box yapacağız. Enerjiyi depolayabilmemiz için. Ondan sonra işte furnace, furnace diye geçeceğiz böyle işte hızlı elektrikli fırın falan bunları üreteceğiz gibi gibi şeyler. Şimdi ilk önce kömürden enerji üretmemiz gerekiyor kanka. Bunun için cobblestone.
Ampul yapabiliyor muyum?
Aa, yapabiliyoruz yapabiliyoruz. Bunun için ilk önce cobblestone arayacağız bu ara. Cobblestone diyorum şey. Redstone arayacağız. Bura çok mu yukarıda ya? Tamam. Ee, şimdi kanka Bora videoda göstereceğim ben sana gösteremiyorum da. Üstüne koyunca sana gözüküyor mu? Crafting table'da.
Ne ya? Yok hayır. Bakayım.
Bir tane demir kazma yapıyoruz kanka. Bir tane demir balta yapıyoruz. Bir tane de demir kürek yapıyoruz kanka, tamam mı? Ben sana vereceğim, yaparsın. Olay şu kanka. Demir kü demir kürek en başı en arkaya koyuluyor. Demir kazma ortaya koyuluyor. Demir balta da önüne koyuluyor. İki tane de altına çubuk koyuyorsun. Iron Paxel oluyor.
Aga ne yaptığımızı söyle zaten sağda hepsi var amına koyayım.
Şimdi şöyle yapayım kanka. Iron Paxel yaz sağ, sağ tarafa. Iron yaz direkt çıkıyor böyle.
Anana.
Hem balta hem kazma hem kürek kanka. Bu çok işe yarıyor. Şimdi bir de sana yapacağım bundan kanka. Hatta yaptığımı sana atayım. Sana zaten taştan atmıştım. Bir tane normal atayım.
Bu ne?
Iron Paxel kanka aldığın şey. O hem balta hem kürek hem kazma kanka.
Anasının amıymış.
Bu oyunun modunda öyle bir eklenti varmış. Ben de yeni öğrendim.
Bunun şeyi var bende.
Taşı da var. Taşını da yapmıştım sana.
Taştan.
Şimdi kanka ee, bir direkt cayıp just diye kesiyor bu arada.
Gideyim bir ağaca vurayım bakayım.
Haberinde olsun.
Evet. Bunun içinden garip şeyler de çıkıyor.
Şimdi,
Bunları yerine koyayım ben.
şimdi kanka benim üstümde yemek var. Diyor set yapalım mı kendimize demirden yoksa demir kalsın mı şimdilik? İhtiyacımız olacak ki üretirken.
Kalsın ya. Ne seti, erkek adam set mi kullanır amına koyayım?
Biz zırh yapalım üstümüze, ne olur ne olmaz ya gel.
La yok, ne gerek var?
Kanka ölmeyek falan ya. İtem düşüyor.
Odun alayım. Yemek lazım. Yemek alayım.
Yemek var bende ya, al.
Yeter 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 yeter.
Wow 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 wow. Tamam şimdi ee, kanka maden inmemiz lazım. Aynı yerden mi maden... Ne yapıyorsun lan? Niye yüzümü kapatmış şerefsiz? Aynı yerden mi maden inelim yoksa?
Gel gel, ben bir yer buldum, çok iyi.
Roburları niye almıyor? Nereden? Tamam, seni takip ediyoruz.
Buradan.
Bu oyunun müzikleri yok şu an bende galiba.
Boş ver ya.
Yaylalar yaylalar geri bak.
Baltalar elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Kanka burada ben bundan buldum.
Sarmaşıklardan tutma tutma inelim. Kazıyorum kanka ben buraları. Bir tane
Arkandan bir şey geliyor sanki kanka.
keseyim onu ya. Arada bu Iron Pax'lar güzel de vuruyor. Az da vurmuyor ama yani.
Ananı avradını.
Bana kalırsa onunla vurmak yerine kılıçla saldırsak daha mantıklı.
Boşa gitmesin canı ya. Şunu al yeriz. Yen orada. Omega beş.
Niye? Yenur Omega beş. Kanka her türlü madenden bize köpek gibi lazım. Her şeyden kazacağız o yüzden. Ama özellikle cobblestone bulmamız lazım. Çünkü motor üretmemiz lazım. Cobblestone, copper, steel bulmamız lazım.
Otur.
Motor. Diğerini söyleme, sıkıntı çıkar.
Allah.
Ne oldu?
Götten yiyordum az daha.
Alışkınız o durumlara ya. Güzel, iyi copper çıktı. Copper çok lazım olacak. Copper üretirken demir mi lazımdı bize ya? Deri değil de ananı avradını ya. Yün istiyor. Kanka bizim koyun bulup çiftleştirmemiz lazım ora.
Ben hepsini kestim oğlum.
Cani puşt.
Yatak lazım da.
İnsan toplar evde makas yapar öyle keserdik. Kanka ben bir yerlere gidiyorum ama.
Nasıl toplayayım oğlum?
Ben yanıma odun almayı unuttum.
Manyak.
Tahta almayı unuttum bu arada.
Ay ananı. Yanlış bir şey yaptık.
Burası nereye gidiyor? Demir var, copper var. Ama iyi çıkıyor.
Bayağı tin aldım ben buradan ya.
Tin or. Tin madeni. Tin ne amına koyayım?
Tin kanka.
Allah belanı versin Samet ya.
Sen niye korkuyorsun amına koyduğum?
A- Altıma sıçtım ya. Kırmızısın amına koyayım. Nasıl niye?
Ne alakası var kardeşim? Ay.
Ananı götünden.
<laughs> El ayağına bastı amına koyayım ya.
Korkudan bak şey meşaleyi falan kırdım amına koyayım.
Bu stil miydi?
Gidiyorum ben ya.
Neydi bu amına koyayım ya? Osmium.
Lapis lazuli amına. Burada bir şey var.
Kanka Bora dikkat dikkat Bora dikkat Bora dikkat Bora dikkat. Tamam.
Tamam, yolumuzu açtı güzel.
İyi. Lan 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 lan.
Yolo. Ben de buraya gideyim.
Kanka sen farklı bir şey kazsana ben bunu kazarken.
Ee, bana yardım edebilecek misin?
Ederiz. Oğlum elmas kılıç var birinde, o ne amına koyayım?
Ee, onu diyorum. Bir tane vursa öldüm amına koyayım.
Ananı avradını götürmem. Bu ne oğlum? Kabilesi buradaymış bu pezevengin amına koyayım.
Yukarıda spawner mı var?
Bilmiyorum, öyle bir şey var galiba ama. Bak üreyip üreyip geliyorlar ama. Doğurup doğurup yolluyorlar amına koyayım.
Bu ne oğlum amına?
Kanka burada spawner ne arasın amına koyayım ya. Oradaki madenleri topla, ben de bu taraftayım kanka. Ama müzik geliyor ananı avradını.
Ha?
Diyorum ki sen oradaki madenleri topla, ben de buradayım.
Ben de geliyorum. Şey yok mu? Ananı avradına.
Kestim.
Meşale yok mu ya sende?
Yok da tahtan varsa yaparım.
Tahtam olsa ben de yaparım amına koyayım.
O zaman devam kanka, yok yani.
Yukarıda ok atıyorlar Samet, haberin olsun. Anana anana. Nerede o?
Burada kanka. Oy Bora, burada çok güzel maden var. Buraya inmen lazım.
İndim kanka.
Oğlum ne oluyor?
Anana.
Her yerden bir şey çıkıyor. Aa!
Öldük galiba Samet. Kaçış yok.
Üstüme at bir daha amına koyayım. Bora yemek ye yemek.
Bu tarafa ettim oğlum. Erkek adam yemek yemez oğlum gel.
Biraz da yemek yersen yakında yaramayacağım Bora.
Yem şey harbi- şey lazım bana ya. Işık lazım, göremiyorum.
Yani ufak tefek bir şeyler görüyorum şu an. Parlaklığı full almıştım ya.
Onu ben de yapayım.
Video. Oh be.
O kuars taşı bulduk. Sana da kuars kılıç yaparız yakında. Oğlum bu steel'i nasıl yapıyorduk ya? Steel. Ananı avradını götten. Arkadan sinsi sinsi yaklaşık vurdu pezevenk.
Kazmalar kırılınca ne yapacağız kanka?
Yenisini bulmak.
Nasıl yapacağız oğlum yenisini manyak?
Ha, I think senin ben tahta aldığını düşünmüştüm.
Nasıl düşündün bunu? Anlatsana biraz.
Biz niye cobblestone bulamadık ya? Efendim? Bir dakika. Değil mi ya? Alo. Geri geldim. Alo.
Hı.
Geldim. Ver anne ver, ver. Kamera açık. Bu programda ürün yerleştirme vardır arkadaşlar. Allah aşkına bir tane redstone bulamadık mı ya? Bora burası cennet de.
Aşağıda bir tane şey var.
Puh, cehennem.
Cennet yaratığı var. Oğlum kafasını atlasam buradan ne yapabilir ki?
Ananı avradını.
Öldüm ben.
Onu nasıl yaptın lan? Lan itemlerim düştü mü?
Düştü. Bekle koşa koşa geliyorum.
Kanka benim kılıca bir şey oldu. Kılıç kırıldı amına koyayım.
Kanka sana tavsiyem dışarı çıkma.
Daha mı kötü dışarısı?
Ya, yaratık dolu amına koyayım.
Altın bulduk, bu işe yarar ama hala redstone'umuz yok. Redstone üretmemiz lazım.
Ee, tamam.
Gelirken tahtada getirsene.
Gelirken derken
Yanıma gelirken.
yani nasıl bulacağım ben seni amına koyayım?
Yani I don't care.
Müneccim yarar mı yedim oğlum ben nasıl bulayım seni? Şurada falan mısın?
Kanka neredeyim biliyor musun? Ee, artı iki yüz altmış altıya eksi kırk sekiz kanka.
Dağdayız dağda. Tamam kanka. Nasıl bulayım oğlum öyle ya ben komando muyum amına koyayım Samet?
O kadar harita bilgim olsa Minecraft mı oynarım ama.
Ee, ha, buradan değil. Onu öğrendik.
Ya Allah'ınız varsa redstone verin bana ya.
Buradan da değil. Buradan mı?
Kanka galiba uranyum buldum.
Sıvı değil mi oğlum uranyum?
Ne bileyim öyle miymiş? Kanka uranyumu bulduğum için radyasyon yedim. Radyasyon yediğim için çarın morali bozuldu. Ve bana vuran zombiler şu an ölüyor.
Öldün mü?
Radyasyonla zombi zehirliyorum orada nasıl?
Ben kayboldum ya. Neredeyim amına koyayım?
Neredeyiz? Anasının.
Dağdayız dağda.
Ben geleceğim birazdan ya. Kuars muars kazıyorum. Bulduğum maden. Ya redstone bulsam direkt çıkacağım da redstone bulamadım daha, biliyor musun? Yeminim etmem. Ne ya? Ne toplu? Uranyum harbi uranyum bulmuşum amına.
Neredeyiz? Dağdayız.
Ay, silah kırıldı.
Hay ananı.
Uranyum var da ne yapacaktık acaba?
Kolay gelsin zombi abi.
Oğlum stil yapmak basit. Oy iyi ki kazmadım ha. Lava doğru gidiyordum ora.
Bu ne oğlum, bir yerde creeper patlıyor.
Eyvallah. O creeper patlayan yere doğru gel.
Ama patlamıştı. Nerede patlamıştı ya?
Kanka eve çok uzak. Evle aramda ne kadar mesafe var biliyor musun? yüz altmış metre var.
Peki.
Birazdan çıkacağım da hazır maden buldum, onları bir lootlanayım diyorum.
Kayboldum.
O zaman çıkayım ben direkt dışarı.
Sen çıkacaksın da ben çıkamıyorum, öyle bir sıkıntı.
Nasıl çıkamıyorum ya?
<laughs> Kayboldum. Yukarı doğru koşarsam.
Yemine etmem.
Şöyle. Şöyle. Aa, selam iskelet abi. Ağzıma sıçmayın. Bir saniye. Teşekkür ediyorum. Aa, buna koyayım, bırak beni.
<laughs> Yukarıda örümcekler koşuyor. <laughs> Help.
Geliyorum. Üste doğru çıkmaya çalışıyorum.
Sıkıştım. Gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin. Gelme gelme gelme. Git. Git ya. Git lan. Ananı sikeyim. Aa! Git git. Ananı sikeyim.
Oğlum üstüme çakıl taşları düştü amına koyayım.
Evet.
Çıkmaya çalışıyorum yeryüzüne.
Öldüm ya.
Yeryüzü kaçıncı kata takma ne şey değil lan. Geldim galiba toprağa.
Arigato gozaimasu. Arigato.
Arigato arigato watashi mashite.
Ay ay.
Neredeyim? Anasının amındayım. Dağdayım dağda. Kanka ben bizim evi görebileceğim bir yerdeyim şu an. Ama şöyle bir ufak bir sıkıntımız var. Bizim hala redstone'umuz yok. Hmm. Bora neredesin lan? Ben evdeyim.
Hı,
Sen de mi evdesin?
ben dedim.
Şunları bir ısınmaya bırakalım. Kanka ben ne yapıyorsun lan?
Oh kafanda ok var.
Şimdi bize daha fazla fırın lazım kanka. Oldukça fazla fırın. Vurma.
Atma. Sikik. Amına koyayım. Yatakların etrafında şey var.
Ha, drift yapıyordu. Ifriti okuyor. Daha hızlı yukarı dalalım diye.
Nasıl biniyoruz oğlum bunu?
Sağ klik.
Bilmiyor. Hah.
Şimdi buna ne koyacağız? Buna tin koyalım. Buna ne koyalım? Buna da tin koyalım. Buna ne koyalım? Buna osmium koyalım. Buna demir koyalım.
Yavaş gidiyor bu ya.
Buna copper koyalım. Bu yemekleri alalım. Şuna da altın eritelim.
Bunu redstone'dan yapsana ya. Bu gitmiyor.
Lan redstone hayatımıza bulduk mu da burada kullanalım amına.
Doğru.
Bize çok fazla kömür lazım. Oracım.
Tamam kanka, bunları eritilsin sonra videoya devam edelim. Diyeceğim de zaten iki dakika olmuş.
Ne bu?
Hepsinden biraz üretiyorum kanka. Ne ararsan karışık. Onun harici şimdi ne yapacağız? Şimdi coal generator için ne istiyor ona bakalım. Bir coal
Ya bu hızlı koşmayı C T R'ye nasıl atacağım ben?
tamam. Yok, bulamadım ben. Şimdi burada eksik olan ya steel nereden yapılıyor? Diyor ki steel dust yap diyor. dört kömür bir demir istiyor. Bu zor bir şey değil. Coal generator'a giriyoruz. Burada motor yaparken ne istiyor? Copper wire istiyor. Yani yün istiyor bizden bayağı bir. Demir külçesi. dört tane de steel ingot. Boracım, ee, yün lazım bize.
Hı.
Yaklaşık altı tane. Şu anlık dört tane bulduk.
Yapacağım yapacağım.
Şimdi bir, bir şeyler yapmamız lazım. Arkadaşlar dördüncü bölümde bu kadar olsun. Farm yaptık biraz yirmişer dakikadan böyle kısadan kısadan atacağım. Kısa olsun. Bir sürü video atarız. yirmişer dakikadan şimdilik böyle olsun. Videoyu da burada sonlandırmış olayım. Şimdi arkasına zaten hemen yenisini çekeceğim. Onun arkasına bir tane daha çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.